Şimdi yokuş çıkıyoruz gene. Homeros Vadisi'ne doğru gidiyor bu yol. <clears throat> Biraz köy dolaşalım. Şehre en yakın köyler bunlar. Eğridere köyü, Karaçam. Güzel. Şimdi Dilek Hanım, burada hem viraj var hem yokuş var.
Şahane bir yola getirdiniz. Valla mükemmel. <laughs> Valla mükemmel yani, mükemmel.
Her şekilde.
Bu ne biçim yol ya?
<laughs>
Abba karşımdan da koştura koştura geliyorlar ya.
Sevdiğin için mi? Biraz sonra horoz da göreceğiz, inek de göreceğiz. Bak traktörcü amcalar.
Aman Allah'ım.
Yokuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, sevdiğin için değil, heyecanlandığın için mükemmel.
Vallahi <laughs> bir karşımdan geliyorlar ya Rabbi.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbi.
Ama trafik bir bütün.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her yere görmen lazım, her yerde kullanabilmen lazım. Manzara çok güzel.
Manzaraları hiç görmüyorum. Manzara falan ben şu anda. <laughs> Manzara güzel.
Şimdi bak burada amaç <clears throat> yokuş çıkıyorsun, virajlar var.
Hem viraj hem yokuş.
Evet. Yokuş çıkarken araba gaz ister, kuvvet ister. Bunu büyük viteste yapamayız, küçük viteste yaparız.
Viraj da var, çok da basamıyorum.
2, bazen çekerse 3 olabilir. Ama burası genelde ikinci viteste çıkılıyor. Bir de virajlarımız var. Viraja yavaş girip virajın ortasına itibaren gaz.
Gazı çekiyorum sadece. Frene basmıyorum ama.
Hayır, frene basmana gerek yok.
Sadece gazı çekiyorum. Zaten hızlı gitmediğim için.
Virajın ortasına itibaren gaz veriyoruz.
Şimdi kesiyorum değil mi? Şu anda kesiyorum.
Şimdi kes. Tekrar ver gazı. Kısa süreli bunlar. Biraz daha gaz verelim. Eğridere'ye hoş geldiniz diyor.
Evet, tam Eğridere'ymiş yani. Adı kadar var.
Adını taşıyor. Evet.
Evet.
Manzara. Önünü görmediğin yerde viraj. Gazı azaltıyorsun. Gerekirse hafif fren.
Çok hafif dokundum demin.
Aynen. Kısa süreli.
Minnacık.
Gazı bıraktık tekrar. Direksiyonu çeviriyorsun. Virajın ortasını aldıktan sonra gaza tekrar devam. Ama böyle ufak tatlı tatlı gazlar.